Mirasını sadece mal mülküne değil, kültürünü de aynı zamanda işgalcilerimiz çalmaya çalışırlar. Nasıl çalarlar? Ya yok ederler ya da revize ederek kendindenmiş gibi alıp kendi tarihsel mirasına dönüştürürler. Bunu yaparlarken de aslında çok da fazla komplike yollara başvurmazlar. Yani Yakın Doğu coğrafyasında başta Kürtler olmak üzere son 200 yılda yaşananların asıl nedenine baktığımızda bir 500 yıllık bir Osmanlı dönemi vardır. Bu Osmanlı döneminin 18. yüzyılın sonunda artık bunların sahipleri şunun farkına vardılar. Osmanlı dağılıyor, bitiyor. Ama bunların hiçbiri bir kere üretme alışkanlıkları olmayanlardır. Yani bu devletin sahipleri, Osmanlı'nın sahipleri veyahut da Farsların sahipleri üretme alışkanlıkları ve kendini geçindirme alışkanlıkları olmayanlardan oluşmaktadır. Hayatları sadece işgal edip, işgal ettikleri yerdeki mirasa el koyarak geçinmeyle geçmişlerdir. Ama ellerindeki yerleri kaybetmeye başladılar. Ellerindeki yerleri kaybetmeye başlayınca kaba tabirle içe dönüp özel başta Kürdistan olmak üzere mevcut elindeki yerlerde daha üzerine daha fazla gitmeye başladılar. 1820'li yıllardan itibaren Kürdistan'ın ikinci defa işgaliyle karşılaşıyoruz. Bunun nedeni şudur, çünkü başka kaybedecekleri yerler kalmadı. Bizim malımıza, mülkümüze ihtiyaç duydukları için de bunu yapmak zorundaydılar. Başardılar mı? Başardılar. Bizim atalarımız da çok da yeteri şekilde bir tepki gösterebildiler mi? Göstermeye çalıştılar ama başaracak şekilde gösteremediler. Aslında düşmanın planı çok basittir. Yani o kadar çok komplike bir anlayışı yoktur. Ama hani Goebbels'in bir sözü vardır. O kadar büyük yalan söyleyin ki bir süre sonra kendiniz de inanın diye. Bunların son derece basit planları da tartışmasız geçerli olan bir nokta vardır. Aynı şeyleri durmadan tekrarlarlar, tekrarlarlar, ısrarla devam ederler. Yeterince sonuç almasalar bile bundan vazgeçmiş değillerdir. Bu bize uygulanan planın aslında ana özelliğidir. Mesela hocamızın bir tabiriyle işte TC'nin Kürtlere yönelik anayasası Şark İslahat Planı'dır. Şimdi Şark İslahat Planı'nı baktığında o kadar komplike bir şey değildir. Ama bir gün bile uygulamadan vazgeçmediler. Sonuç almadığı noktalarda dahi uygulamadan vazgeçmediler. Demek ki biz de aynı şekilde Kendi bakış açımızla, bize dayatılan değil, kendi bakış açımızla aynı ısrarlarla kendimizi savunmak durumundayız. Eğer yapmazsak zaten bu plana yenilmiş oluruz.